Blue skies on a broken sea, and I'm stuck up on the shore. I never thought you could see me, but you did. All I know is we're here, that they took us somewhere. So what they say we're colors falling out of line. They don't know the two of us are colorblind, yeah. All I know is we're here, that they took us somewhere. So what they say we're colors falling out of line.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kıvanç Aydoğmuş. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet, sizle beraber bugün Zula oynuyoruz arkadaşlar. Eminim içinizde bayağı bir seveni vardır. Counter Strike'den bile çok daha popüler hale geldi. Biliyorsunuz NBA, PES, FIFA bu tarz videolar da geliyor. Ancak artık daha ağırlıklı olarak online oyunlar da olacak. Onu söyleyeyim. Hani PUBG tarzı, League of Legends tarzı, Zula tarzı hepinizin bildiği, severek oynadığı oyunlardan videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bu da bunların başlangıcı. Bugün halihazırda karşıma çıkan, kasadan çıkan yeni Mehmetçik Pro ile hafif de özelleştirmelerini falan yaptım. Bu kart olaylarının çoğunluğu zaten aşikar. Güzel bir Team Deathmatch maçı yapacağız. Ölüm maçına gireceğiz arkadaşlar. Normalde sabotaj yapacaktım ama Team Deathmatch girmeye karar verdim. Buradan rastgele seçeceğiz ve gireceğiz. İnşallah güzel bir maça denk geliriz. Gemi gazamız mübarek olsun arkadaşlar. Selamın aleyküm bombası tam ortadan. Şu bir. Şu iki. Çekilirsen ayağımın altından. Buradan gelen olabilir. Var mı? İlla olacak. Çok güzel. Aa, arkadan geldi. Arkadan gelmese. Şimdi şuradan şöyle bir selamünaleyküm bombası daha atalım.
Ah! Son anda gördüm. Son anda gördüm ama kaçamadım. Şuradan yine bir baskın yapalım abi. Temizinden. Şöyle. Hop. Burada mı? Aynen burada. Dur lan. Daha olan be. Tam başlarken. Baştan devam edelim abi. Sol tarafa çok yükleniyorlar çünkü. Şuradan yine bir Amerikan futbolu misali. Ya. Yetişemedim. Şarjör değişmeye. Olsun, baskılı oynuyoruz ama devam. Şöyle bir tane. Pusma muhabbeti var. Abi nasıl ölmedi onlar ya? Hayret ya. Hayret ya. Hiçbiri ölmedi orada. Enteresan. Dur. Orada. Aşağı atladı. Tabi buradan geldiler o atlayana kadar. Buradan devam edelim. Üstünde mi? Oha lan, adam tam karşıma çıktı. Ödüm bokuma karıştı ya. Ne yapıyorsun lan sen orada? Ha? Çömelmişsin. Hayırdır? İhtiyaç mı gideriyorsun kardeşim? Ronaldo mu ben mi göreceğiz. Ve pusarsın ha. I see dead people. Bak. <laughs> Nasıl da biliyor. Nasıl da biliyor ibiş. Nasıl da biliyor orada oldu. Şöyle bir kafasını uzattı sanki ama ben mi yanlış gördüm ya? Lan kıpraşma oğlum. Hala bomba atmaya çalışıyor psikopat. Ah.
Çok lag giriyor oyuna yalnız. Delay oluyor arada. Ondan dolayı bazen kaçırabiliyorum. Bu kadar karantina zamanı, bu kadar insan oyundayken çok normal bir olay. Serverlar full çekiyor yani. Bak ya, adama bak. <laughs> Hayatın pusmakta geçti. Hayatın. Lan o bizim adam. Bekle. Ah, burada 3 kişi var ya. Adamlar bayağı öne geçti. Dikkatli oynamamız lazım. Bakayım be. Adamlar pusmaya başladılar iyice. Ne oldu lan? Ah, onu da alıyordum ya. Ah, onu da alıyordum. 59, 60, 42. Muhtemelen şu an kaybetmeye doğru gidiyoruz oyunu. Reis ölsene ya. Öyle bir lag var ki. Buradan gelen olur mu? Ah. Hayvanların hayatı pusmakta geçtiği için mecbur bizim de ya baskın atacağız ya da yavaş yavaş ilerleyeceğiz oraya doğru. Bak adam lan nasıl ölmedi? Hadi ya. Bizim takımda yalnız çok tırt var abi. Hiç boka yaramayan çok fazla insan var. Bu işimizi bayağı bir zorlaştırıyor. Bu şekilde kazanmamız zaten imkansız. Ama çıkar çıkmaz indiriyorlar. İpnelere bak. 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 Çocuk. Aa! Son anda kaçtı. Son anda kaçtı içeriye. 83 54. Al şunu içine. Gördüm. Bu da beni gördü.
Şöyle sallasak bir tane. O kadar pusarak oynuyorlar ki. Fark bayağı açıldı. Ne yapıyorsun lan? Onlar kendi alanlarında çok aktif oynarken bizim arkadaşlar o kadar aktif oynayamıyorlar. Üstünde mi? Uuu, aman yarabbi. Aman Allah'ım. Al içinde patlasın. Şimdi şöyle gelişine bir tane. Ah, alıyordum. Gram da kaçtı. Onlarda bir tane Smurf hesap var. 14 level'da. Smurf olduğu çok belli. Ah. Tam kaçamadım ya. Neredeydi o? Buradaydı şimdi. Ha, burada. Sen can az kaldığı için onu alamadım. 200'den önce bitecek. Uuu, aşırı derece lag var ya oyunda. Dur bakayım. Tam şöyle. Bak. Arkadaş. <laughs> Her yere pusmuşlar ya, şaka gibi. Heriflerin hayatı pusmakla geçiyor. Zahmet oldu ama. Aa, alıyordum onu da. Vallahi alıyordum onu da. Bak çocuk. Bir daha gelecek buradan. Deminki. Oğlum her yerdeyiz. <laughs> Adamlar felaket baskın attılar ya. Burada burada. İnsene oğlum aşağıya.
Adamlar meydanı falan bayağı ele geçirdiler. O taraftan gidemeyiz abi şu an. Şöyle bir tam böyle beyninin olduğu yere doğru attım bir tane. Sistem bir çıktım ki sevimli kardeşimiz beni bekler. Onu aldım, ötekini alamam ama. Fazla olur. Oradan rushlamayalım. Buradan devam edelim. Şöyle gelişine bir tane. Ah, alıyorum. Ucuz gitti. Bakayım buranın durumu ne alemde. Şöyle gelişine. Yok. Var bir meydanda. Hop orada. Bu taraftan çıktı. Şimdi bizimkiler daha çok durarak oynadıkları için meydan genelde onlara kalıyor. Biz de hiçbir hareket yapamıyoruz doğal olarak. Adamlar çapraz ateşe falan tutuyorlar yani. Öyle hem sağdan hem soldan geliyorlar. Bir şey yapmak neredeyse imkansızlaşıyor. Ama ve lakin oyunu kaybetmiş olsak bile şimdiden bırakmayacağız tabii ki de. O sıkan arkadaş nerede? Ben onu öldürene kadar adam beni gömdü. Ah, alıyordum. Tam bıçak atıyordum. Kötü gitti. Nerede bu? Hocam öl be. Hocam öl ya. Buradan gelebilirler yine. Öteki hala yaşıyor mu ya? İnanılmaz. Çok güzel. Çok güzeldi. Lag girmese bunu da almıştım.
Oo. Tabii artık 4 kişi kaldığımız için her yerden rushlıyoruz. O çok normal bir şey. Beklesek kendi ayaklarıyla gelecekler yani bu saatten sonra artık. Niye kimse rushlamadı? Ha? Beni mi bekliyorsun sen? Niye kimse rushlamıyor abi? Of. Tam biri üstüne oturdu aslında. Lag'ın kalitesi. Bu kadar olur ya. Bak bak bak. Bu lag'da oynamak çok fazla mümkün değil. Bak ya, bak ya. Rushlamış herifler.
Maçı kaybettin.
Bir de giderek öldük, daha güzel oldu anasını satayım. Evet arkadaşlar, maçımız sona erdi. Bence gayet keyifli, güzel bir maçtı. Yani yenmek için oynamadım, onu söyleyeyim. Zafer almak için oynamadım ama maksat Mehmetçik Pro ile güzel bir performans göstermekti. Zaten o takımda 2 kişi oynadık. Geri kalanlar çöptü ve baktığınızda bir ara 8'e 4 falan kalmıştık. Oyunun son safhalarında 4-5 dakika özellikle. Ondan dolayı bence güzel, eğlenceliydi. Güzel killer aldık. Güzel bir video oldu. Bunun gibi popüler online oyunların videoları gelmeye devam edecek. O yüzden takipte kalın. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da ihmal etmeyin. Bu korona günlerinde sizi mümkün olduğu kadar eğlendirmeye, güzel videolar çıkarmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.